Canım öğrencilerim merhabalar. altıncı sınıf sayılar ve işlemler e, konusunda tam sayılar konusunun ikinci kısmı tam sayıları karşılaştırma ve sıralama konusuyla karşınızdayım. Canım öğrencilerim, tam sayılar karşılaştırma ve sıralama konusunda tam sayıların yönlü bir sayılar olduğunu öğrendikten sonra pozitif sayıların karşılaştırılmasına sıfırdan daha uzak olan sayılar daha büyüktür diyeceğiz. Ee, bunun tam tersi ise negatif sayıların karşılaştırmasında sıfıra daha yakın olan sayılar daha büyüktür ibaresini söyleyeceğiz. Şimdi konumuza başlayalım. Evet arkadaşlar, sayılar ne olacak arkadaşlar? Ne tarafa doğru gidiyoruz? Önce ona bir bakalım. Burada sayılarımız nereye doğru gidiyor? Sola doğru. Burada sayılarımız nereye doğru gidiyor? Sağa doğru gidiyor. İşte bu sayılarla ilgili ne söyleyeceğiz? Evet, ne söyleyebiliriz demiştik? Sayılar ne tarafa doğru gidiyor arkadaşlar? Sola doğru. Sola doğru giden sayılar, yani sıfırdan negatif sayılar istikametine doğru gittikçe sayılarımız küçülecek. Dolayısıyla biz burada sayılar küçülür ifadesini söyleyebiliriz. Küçülür. Peki sayı doğrusunda sağa doğru gittikçe ne olur arkadaşlar? İfadede sayılarımız büyüyecektir. Evet, bunları söyledikten sonra aşağıdaki bir örneğe bakalım. Sağa giden sayılar ve sola giden sayılara göz önünde bulundurduğumuz zaman sayında bir sayının sağında ve solundaki ifadelerle küçüklük ya da büyüklük kıyaslaması yapabiliyorduk. Eksi üç mü yoksa eksi iki mi daha büyüktür ifadesine baktığımız zaman arkadaşlar, eksi üçü sayı doğrusu üzerinde baktığımız zaman eksi ikinin solunda yer alıyor. Görünüş itibariyle işaretleri olmamış olsaydı ne diyecektik? üç büyük diyecektik değil mi ama? Ama kim var? Eksi üç var. Aklımıza şöyle bir soru gelsin negatif sayılarda. Eksi üç derece mi daha soğuktur? Eksi iki derece mi daha soğuktur? Eksi üç deyince o biraz daha hava soğuk diyebiliyoruz değil mi? Dolayısıyla eksi negatif sayılar eksilik derecesi arttıkça sayılar küçülüyor. Eksilik değeri arttıkça, yani sıfıra yaklaştıkça sayımız büyüyor. O halde eksi iki daha büyüktür değil mi arkadaşlar?
Eksi bir mi yoksa artı bir mi büyüktür? Arkadaşlar eksi ile artı kıyaslaması yapılıyorsa her zaman için artılar büyüktür. Bakın eksi ve artı kıyaslaması söz konusuysa. Burada artı olan kısmı direkt işaretledik. O zaman sayı doğrusunda soldan sağa doğru, bakın sol neresi? Sol bu taraf. Sol burası. Sağ ne taraf? Bu taraf. Soldan sağa doğru gidildikçe sayılar ne olur? Büyür. Değil mi arkadaşlar? Soldan sağa doğru gidildikçe sayılar büyür. Peki sağdan sola, sağdan sola doğru gidildikçe, sağdan sola doğru gidildikçe sayılar küçülür diyerek notumuzu söyleyelim. Evet arkadaşlar, aklımızda kalsın diyerek bir pratik bilgi verelim. Negatif tam sayılarda, negatif tam sayılarda sıfıra yakın olan sayı daha büyüktür. Sıfıra yakın olan sayı daha büyüktür. Kalemimizi açmayı unutmuşum. Hemen açtım. Büyüktür. Negatif sayılarda kime yakın? Sıfıra yakın daha büyüktür. Pozitif tam sayılarda ise sıfıra yakın olan sayı daha küçüktür. Yani ikisinin arasındaki fark bu. Pozitif tam sayılarda sıfır olan sayı daha küçükken negatif sayılarda daha büyük oluyor. Yani bunda kıyaslamayı şu şekilde yapın demiştim ya biraz önce. Ee, negatif sayılarda sıfıra yakınlık sıfır derece biraz daha ne soğuk ne sıcak gibi düşünebilirsiniz. Dengede gibi. Ama negatif eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dört, eksi beş, eksi yirmi gibi dediğimiz zaman eksilik derece, yani sayı büyüdükçe önündeki işarette eksi olmak koşuluyla sayımız ne yapıyor? Aslında küçülüyor, soğuyor. Dolayısıyla soğuk olduğu zaman ne olacak? Ee, sayımız küçüktür. Sıcak olduğumuz zaman sayımız büyüktür olarak düşüneceğiz. Burada bir örnek verilmiş. Hemen bunu da yaparak geçelim. Eksi bir mi büyüktür? Eksi altı mı büyüktür? Hangisi daha büyüktür arkadaşlar? Sıfıra daha yakın olan kim? Eksi birdir. Yani soğukluk derecesi az olan daha büyük olacaktır. Evet arkadaşlar, aşağıdaki verilen tam sayıların arasına bu neydi arkadaşlar? Hangi semboldü? Büyük sembolüydü değil mi arkadaşlar? Büyük ya da neydi arkadaşlar bunun ismi? Küçük sembollerinden uygun olanları yerleştiriniz ya da yazınız. Eksi on beş mi daha büyüktür? Eksi on sekiz mi? Eksi on beş sıfıra daha yakın olduğu için daha büyüktür. altmış yedi otuz dokuz ikisi de pozitif olduğu için pozitifte sağa doğru gidikçe büyüdü. altmış yedi sayısı daha büyüktür değil mi? Yani altmış yedi T L daha büyük, otuz dokuz T L daha çok paradır diyerek düşünebiliriz. Eksi on bir ile artı on bir. Demiştik ki eksiler ve artılar varsa artı olan daima büyüktür. Sayının ne olduğuna bakılmaksızın.
altı ve eksi yedi var. Yine burada pozitiflik var. altı daima büyüktür. yirmi bir eksi sekiz demiş. Pozitif olan daha büyüktür. Eksi on altı sıfır. Hangisi büyük arkadaşlar? sıfır daha büyüktür. Çünkü sıfır derece nötr gibi düşünecektik. Negatif ya da pozitif olarak kıyaslamıyoruz ama sıfır başlangıç noktası. Eksi on altı nedir? Sol tarafında kalıyor. Dolayısıyla sıfır daha büyüktür. Eksi on dört ile on beşe baktığımız zaman pozitif olan sayı daima büyüktür. Eksi seksen üç ile eksi seksen dörde baktığımız zaman nedir arkadaşlar? Eksi seksen üç olan sayı daha büyük olacaktır. yirmi yedi ve on üçe baktığımız zaman arkadaşlar yirmi yedi, on üç hangisi daha büyük? yirmi yedi daha büyüktür. Eksi dokuz, on yedi pozitif olan daima büyüktür. sıfır artı üç bakın negatifte sıfır büyükken pozitifte ise sıfır daha küçük bir sayı olarak kaldı. Eksi yirmi beş ile eksi on dokuza baktığımız zaman hangisi daha büyük olacak? Sıfıra yakın olan eksi on dokuz. Yani eksi on dokuz derece eksi yirmi beş dereceden daha sıcak olduğu için sıcak olan daha büyüktür, soğuk olan daha küçüktür diyerek pratik olarak zihnimizin aklın bir köşesine yazabiliriz. Evet, sıfır bir pratik bilgi negatif tam sayılardan neydi? Büyüktür değil mi arkadaşlar? Biraz önce söylemiştim. sıfır negatif tam sayılardan büyüktür. Peki pozitif tam sayılardan nedir sıfır? Küçüktür arkadaşlar. Bunu da bir pratik bilgi olarak zihnimizin bir köşesinde yer alsın. Evet, sıralama sorularında hangi sayı kümesinin sorulduğuna dikkat etmeliyiz arkadaşlar. Negatif mi, pozitif mi, nötr mü? Hangisi bizim için önemli, yani soruluyorsa buna göre bir sıralama yapmamız söz konusu olacaktır. Şimdi bunu örneklendirelim. Evet, en büyük negatif tam sayı kimdir arkadaşlar? Eksi birdir. En büyüğü bakın arkadaşlar. Eksi bir en büyük negatif tam sayıdır. Peki en küçük pozitif tam sayıdır. Hangisidir? Artı birdir arkadaşlar. İki basamaklı negatif, bakın nerede diyor? İki basamaklı. Negatif en büyük tam sayı. Burada eksi doksan dokuz demeyin sakın arkadaşlar. İki basamaklı en büyük negatif tam sayı. Negatif en büyük tam sayı kimdir? Eksi ondur. Sıfıra daha yakınlığıyla bilindiği için. Peki iki basamaklı negatif en küçük tam sayı eksi doksan dokuz dediğinizi duyar gibiyim arkadaşlar. Evet, aşağıdaki boşluklara uygun ifadelerle doldurunuz demiş. Dolduralım hep beraber. Ancak ne yapıyorduk? Dersteyken şu anki öğrendiğimiz bilgiler doğrultusunda biz videoyu durdurup kendimiz bu boşlukları dolduruyor. Daha sonra videoyu oynatarak e, kontrollerini sağlıyorduk. İki basamaklı en küçük tam sayıya ne demiştik arkadaşlar? Eksi doksan dokuz demiştik.
İki basamaklı en büyük tam sayıya ne demiştik? Burada bakın iki basamaklı en küçük tam sayı eksi doksan dokuz tam sayı dediği için iki basamaklı en büyük tam sayı kimdir? doksan dokuzdur arkadaşlar. Üç basamaklı rakamları farklı. En büyük negatif tam sayı kimdir diyor. Kim olur arkadaşlar? Eksi yüz iki. Benden ne istedi? üç basamaklı rakamları farklı. En büyük üç basamaklı rakamlar farklı. En büyük negatif tam sayı eksi yüz ikidir. üç basamaklı, üç basamaklı rakamları farklı en küçük negatif tam sayısı arkadaşlar nedir? dokuz yüz eksi dokuz yüz seksen yedidir. üç basamaklı en büyük negatif tam sayı. üç basamaklı en büyük negatif tam sayı. Bakın en büyük değil buradaki rakamları farklı dediğimizde eksi yüz iki. Rakamları farklı dediğimiz demediği zaman eksi yüz dört. Bunlara dikkat edelim. Bu üç basamaklı olur, dört basamaklı olur, iki basamaklı olur, hiç fark etmez. Hepsinde aynısı geçerlidir. Rakamları farklı mı, normal mi? Ona dikkat etmek zorundayız. üç basamaklı en küçük negatif tam sayı. En küçük negatif tam sayı kimdir arkadaşlar? Rakamlar farklı demezse eksi dokuz yüz doksan dokuzdur. Eksi dokuzdan büyük. Bakın eksi doksan dokuz, dokuzdan büyük. Hemen eksi on olarak atlamayın arkadaşlar. En küçük tam sayı. Negatiflerde nedir? Sayı büyüdükçe aslında küçülüyordu. Eksi sekiz. Eksi on üçten küçük. Eksi on üçten en küçük. Küçük. En büyük tam sayı. Bakın eksi on üçten küçük. Hocam hem büyük hem küçük nasıl oluyor? Burada diyor ki eksi dokuzdan büyük. Eksi dokuzdan büyük mü? Büyük. En küçük tam sayı mı? Büyük ya, en küçük tam sayı eksi sekizdir. Burada ise eksi on üçten küçük kimdir? Eksi on dört ve aynı zamanda en büyük tam sayıdır. Eksi on dört, eksi on beş, eksi on altı, eksi on yedi diyerek gidebilir. Ama eksi on dörtten, eksi pardon, eksi on üçten küçük en büyük dediği zaman eksi on dört olur. Yukarıdaki ifadede ise eksi dokuzdan büyük, tamam büyük olacak, eksi yedi de büyüktür. Ama en büyük ve en küçüğü kim? Eksi sekizdir. Bunlara mutlaka dikkat edin. Uyarıyı burada yapıyorum. Ünlemli şu dikkat işaretini de koyuyorum. Testlerde kaçırmayın arkadaşlar bu ifadeyi. Evet arkadaşlar, aşağıdaki sıralamalarda harflerin yerine gelebilecek tam sayıları bulunuz diyor. Evet arkadaşlar, eksi dokuz da nedir? Küçük olmak üzere, eksi dokuz küçük olmak üzere. A eksi üçten yine küçük bu aralık içerisinde. Eksi dokuzdan büyük olacak değil mi? Eksi dokuzdan büyük. Eksi üçten küçük olacak. Kimler olabilir? Bu aralık içerisinde eksi sekiz, eksi yedi, eksi altı, eksi beş, Eksi dört olan sayıların hepsi olabilir. Eksi iki ile beş arasında arkadaşlar kim olacak? Eksi bir değil mi? sıfır, bir, iki, üç, dört olacak. Peki eksi dört ile ifadeye baktığımız zaman eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır olacak. Eksi beş D eksi iki ifadesine baktığım zaman burada nedir arkadaşlar? Eksi dört, eksi üç olacak. Eksi üç E üç ifadesine baktığımız zaman peki burada ne olacak arkadaşlar? Eksi iki, eksi bir değil mi? sıfır, bir, iki. Başka kim var arkadaşlar? Eksi on dört olan ifade eksi on dört, eksi on üç, eksi kim burada var? on iki. Bu ifadeler bu verilen harflerin yerine yazılabilecek olan ifadelerdir. Evet. Aşağıdaki verilen illerin sıcaklıklarına göre küçükten büyüğe doğru sıralayınız diyor. Küçükten büyüğe doğru sıralayınız. Antalya on santigrat dereceymiş. Uşak sıfır santigrat dereceymiş. Rize iki santigrat derece. Eskişehir eksi üç santigrat derecedir. Bana ne dedi? Küçükten büyüğe. En küçük kim arkadaşlar burada sıralarsak? En küçüğü Eskişehir'dir. E ile gösterelim buna. E küçük olacak. Daha sonra eksi üçten sonra kim geliyor arkadaşlar? sıfır geliyor değil mi? Uşak. Uşak iline geçtik. Uşak'tan sonra kim geliyor? Rize geliyor. Daha sonra kim geldi? Antalya geldi. Arkadaşlar bu ilk örneği gördükten sonra diğer iki örneği de sizler ne yapın? Durdurun videoyu, yapın. Daha sonra devam ettirin. Çanakkale'ye baktığımız zaman on santigrat derece, eksi yedi, eksi dokuz, on üç. Ardahan en küçüğü değil mi arkadaşlar? Ardahan küçükte. Daha sonra kim geliyor? Van geliyor. Van'ın V'si. Daha sonra kim oldu? Çanakkale oldu. En sıcak olan il bunlar içerisinde kimmiş? Muğla'ymış. Afyon eksi beş, Kars eksi sekiz. Hemen bakıyoruz o zaman Kars en küçüğü değil mi arkadaşlar? Daha sonra Afyon ili soğukmuş. Ondan sonra kim geliyor? Nevşehir. Daha sıcak olan kimdir? İzmir ili olacaktır arkadaşlar. Aşağıdaki kişilerin kar zarar durumlarını gösteriniz. Arkadaşlar negatif ve pozitif sayılar. Yani kısacası tam sayılar. Yönlü sayılardı arkadaşlar. Burada gelir gider durumları vesaireler, gelirler ne olacak? Karlar bize pozitifi, zararlar ve giderler neyi gösterecek arkadaşlar? Negatifi gösterecek. Kar zarar durumları büyükten küçüğe doğru sıralayınız. Burada bakın dikkat edin, sıralamalar önemlidir testlerde. Büyükten küçüğe. Biraz önceki de küçükten büyüğe demişti. Buradaki büyük olan kimdir? Kar üç yüz T L olan kim? Ali. Ali'nin A'sını aldım arkadaşlar burada. Ali'yi yazdıktan sonra kim var? üç yüz buradaki. Daha sonra kim karda? iki yüz yirmi. Kim? Cihan. Cihan'ı yazdık. E, Cihan'ın içerisinde zararlara bakıyorum. Zararı en az olan kim? yüz elli olan değil mi arkadaşlar? Eray. Eray'ı yazdık. En çok zarar yapan kimdir? Mustafa'dır arkadaşlar.
Evet, bu örnekten sonra diğerlerini sizler videoyu durdurup ince e, yapıp daha sonra devam ediyorsunuz arkadaşlar. Esra. Esra iki yüz on T L kar var. iki tane kar olduğu için Esra en büyük kâra sahip. Daha sonra kim? Nevruz'un N'sini yazdım. Ee, başka kim var arkadaşlar? E, zararın içerisinde en büyük kim? yetmiş beş değil mi? Ee, en büyük. Daha fazla yani e, daha az zarar etmiş diyeyim en büyük derken. Hasibe ise en çok zarar eden kişi rakam olarak. Dinçer'e baktığımız zaman arkadaşlar iki yüz seksen beş var. Kar doksan beş var. Dinçer karda. Ee, daha sonra Atahan da karda. Atahan'ı da yazdık. Atahan'dan sonra kim var? Barlas ve Demirhan var arkadaşlar. Barlas'ın e, zararı daha fazla. Demirhan'ın e, Demirhan'ın şuraya Demirhan yazalım karışmasın. İki tane e, D var. Demirhan'ın zararı ondan daha az olduğu için Barlas'tan, dolayısıyla en çok zarar eden kimmiş? Barlas olarak söyleyebiliriz. Aşağıdaki sıralamalara bakarak A, B, C, D, E ve E sayılarının alabilecekleri değerlere göre büyükten küçüğe doğru sıralayınız diyor. Arkadaşlar buraya baktığımız zaman negatif sayı değil mi arkadaşlar? Bu kimle kimin arasında olacak? Bir kere eksi kırk yedi ile kimin arasında olacak? Nokta nokta eksi yirmi beşin arasında olacak. Bunu bir kenarda dursun. Bu ifade kimdir? Eksi on yedi ile pardon on altı ile kimin arasında yer alacak? Eksi on arasında yer alacak arkadaşlar. A'nın değeri bu. B'nin değeri de bunlardan biri. Eksi sekize baktığım zaman kim burada arkadaşlar? Eksi yedi ile sıfır arasında bir değere sahip. Bu da kim? C. Buradaki eksi elli iki var arkadaşlar. Eksi elli iki. Ee, buraya dersek elli bir diyelim. Eksi elli bir ile kim? Eksi kırk sekiz arasındaki değer D'nin değeri. Eksi bir ile burası sıfır olacak. Eksi birlikten çıkacak. sıfır ile kim arasında? dört arasında E'nin değeri. Bana diyor ki büyükten küçüğe doğru sırala. En büyük kim? Bakın buradaki sıfıra e, baktığım zaman E, E değerinde e, pozitiflik söz konusu olacaksa E büyüktür. Şimdi negatifler arasındaki kıyaslama yapacağız arkadaşlar. B'ye bakıyorum. E, C, D'ye bakıyorum ve C'ye bakıyorum. Bakın eksi elli bir. D en küçük gibi gözüküyor burada. Daha sonra kim var? Eksi yedi var. Bakın eksi ona kadar gelmiş. Eksi yirmi beş olmuş. Ama C ondan biraz daha büyük değerlerinde. Daha sonra bakıyorum eksi B'ye geçer değil mi arkadaşlar? Hemen onla başlamış. Daha sonra kime geldik? A'ya geldik. Ve en son sıralamada yer alacak kimdir? D olarak sıralamayı bulmuş oluruz.
Evet arkadaşlar, aşağıdaki her soruda boş bırakılan kutuya verilen sıralamayı sağlayan sayıyı yazınız demiş. Sizler ne yapıyorsunuz ki buraya kadarki gördüğümüz yerleri bildiğiniz için ne yapacaksınız? Videoyu durduracaksınız, çözeceksiniz ve daha sonra çözümlerini karşılaştırmış olacaksınız. Eksi yediye baktığımız zaman arkadaşlar eksi yediden büyük kim vardır? Bu eksi sekiz olmaz bir kere, değil mi? Eksi on bir olmaz. Eksi on olmaz. Kim vardır? Eksi altı daha büyüktür. Hemen geçtik yan tarafa. Ben yan sırayla gideceğim. Eksi dört olan ifadeye baktığımız zaman kimdir? Bundan büyük olan. Eksi altı demeyin arkadaşlar. Eksi dokuzu da çizdik. Biraz önceki ifadeye baktığımız zaman. Eksi beş kusura bakma sana da kim büyüktür? Buradaki buraya uygun birdir. Değil mi? Eksi on ikiye baktık arkadaşlar. Bir kere eksi yirmi biri sildik. Yani eksi on ikiden e, sol tarafa doğru giden sayılar beni ilgilendirmez. Sağındaki sayı kimdir? Eksi on bir. Dolayısıyla eksi on bir olarak yazdık. ikiye baktım arkadaşlar on iki, on yedi ve dokuz olan ifadelerde dokuzdan küçük on iki ve on elendi değil mi arkadaşlar? dokuz eşitlik sağlar. Kimdir? Otomatikman yedidir. Eksi yirmi dokuz ifadesi burada. Sağındaki olan ifade kimdir? Eksi yirmi sekiz olur, yirmi yedi olur vesaire. yirmi dokuz olamaz arkadaşlar bir kere. Ee, başka eksi otuz solda kalıyor. Eksi kırk solda kalıyor. Bunlar da olamaz. Kim olacak? Buradaki ifadeye göre sıfır olacak. Evet, geldik buraya. on altı ifadesi. on altı ifadesinin sağında yer alan ifadeler kimdir? Artarak giden ifadelerdir. on iki ve yediyi eledik. on yedi olabilir. on altı elendi. Eşitlik söz konusu on yedidir. Eksi ikiden küçükmüş değil mi arkadaşlar? Küçük olabilmesi için sıfır olabilir mi? Hayır değil mi? Eksi bir olabilir mi? Eksi ikiden eksi bir daha büyüktür. Eksi üç olabilir arkadaşlar. Ama dört yine olamaz. Eksi üçtür. Eksi on dokuzdan küçük olarak gidiyor arkadaşlar. Bir kere dokuz yazarsak büyük olur. Eksi üç yazarsak büyük olur. Eksi on sekiz yazarsam yine büyük olur. Ama eksi kırk bir küçük bir değerdir arkadaşlar eksi on dokuzdan. elli dörde baktığımız zaman elli dörtten büyük kim var arkadaşlar? kırk sekiz olur mu arkadaşlar? Olmaz. kırk beş de olmaz. yirmi dokuz olmaz. elli altı ifadesi buradaki cevabımızdır. Eksi beşten büyük olan sayılara bakıyoruz arkadaşlar. Eksi beşten büyük olabilmesi için buradaki kim var arkadaşlar? dört büyük müdür? Evet. Buraya baktığımız zaman arkadaşlar eksi burada kim alacak? Eksi dört değil mi arkadaşlar? Eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç, dört diyerek gidiyor. Burada olmayacak olan kim var? Eksi bir olmaz mı? Burada Arkadaşlar burada eksi bir de olur. sıfır da olur. Niçin? sıfır. Ama ilk üstünü sorarsa o. iki de olur, dört de olur. Buradaki sıralamaya dikkat edin bakın arkadaşlar. doksan dokuz ifadesinden küçük olan kim vardır? yüz bir ifadesi büyük bir ifadedir. yüz dokuz ifadesi büyük bir ifadedir. yüz kırk dokuz. Ama eksi doksan burada küçüklüktür. Burada bakın buradaki istisna var arkadaşlar. Hocam niye hepsi oldu? Eksi bir kim? Eksi bir burada beşten büyük. sıfır da büyük. bir de büyük. iki, üç, dört. Zaten bunlar da var. Dolayısıyla onu aldık. yetmiş altı ifadesine baktığımız zaman arkadaşlar yetmiş altı ifadesinden büyük kim olacak? yetmiş beş olmaz bir kere. on sekiz ve yetmiş bir de söyledik. seksen iki olarak buluruz. Evet arkadaşlar, dersimizin sıralama kısmı, tam sayılardaki sıralama konusu burada bitiyor. bitiyor. Bir sonraki derste mutlak değerler konusuyla karşınızda olacağım. Sağlıklı günler dilerim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.